Bu videoda sizlerle birlikte TikTok'ta yatay yayın nasıl yapabiliriz buna bakacağız. Ve bununla birlikte şunu da belirtmek istiyorum. TikTok'ta bildiğiniz üzere web üzerinde yatay yayın yapabileceğiniz bir kategori açıldı. Live sekmesine girerek orada yatay yayın yapabilir, oyun yayınları yapabilirsiniz, Just Chat yayınları yapabilirsiniz. Yani böyle bir platform haline getirmeye başladılar. TikTok Live Studio adında bir araç yayınladılar. Hem yatay hem dikey yayın nasıl yapabiliriz ya da istiyorsanız aynı anda TikTok'ta hem yatay hem dikey aynı anda yayın da yapabiliyorsunuz. Bunları nasıl yapabiliriz? Topluca bir videoda buna bakacağız. Öncelikle yapmamız gereken şey videonun açıklama kısmına da bıraktığım bu linkten TikTok Live Studio'yu Download for Windows diyerek bilgisayarınıza indirmek ve kurmak. Şöyle gördüğünüz gibi ufak bir exe dosyası indiriyor. Bunu çalıştırdığınızda direkt olarak kurulumu yapabiliyorsunuz. Fakat ben de kurulu olduğu için şu anda tekrar kurmayacağım. Şimdi uygulamanın arayüzüne birlikte bakalım. TikTok Live Studio'yu açtığımızda ilk önce önümüze böyle bir ekran geliyor. Burada da sizlere yardım merkezi ve yeniliklerle alakalı bilgilerin verildiği bir bölüm bulunuyor. İsterseniz buradaki detaylara sizler tek tek girip bakabilirsiniz. Buradan direkt canlı yayın yap butonuna tıklıyorum ve gördüğünüz gibi TikTok Live Studio'muz açılıyor. Burada sol tarafta sahnelerimiz ve kaynaklarımız bulunuyor ve alt tarafta da araçlar bulunuyor. Şimdi tek tek birlikte bunları inceleyeceğiz. Ben öncelikle hazır default gelenleri bir sileyim. Arayüzümüze şöyle bir baktığımızda sol tarafta portre yani dikey mod, bir sağında manzara yani yatay modumuz bulunuyor. Buradan da yatay düzeninizi gerçekleştirerek yatay bir şekilde yayın yapabiliyorsunuz. En sağda da hem yatay hem de dikey olması için bir bölüm bulunuyor. Fakat bu bende henüz açık değil. Buranın açık olması için gerekli olan şey yatay ve dikeyde üç tane yayın yapmanız ve bu yayınların minimum yirmi beş dakika olması gerekiyor. Yani üç tane minimum yirmi beş dakikalık yayın yaptıktan sonra ikili düzende aktif oluyor olacak burada. Şu an ben o kadar yayın açmadığım için aktif değil. Bunları eğer siz yaparsanız aktifleştirdikten sonra bir problem yaşarsanız yazın. Ben de bunu aktifleştirmek için biraz yayın yaparım. Ondan sonra da detayları da birlikte bakarız. Şimdi ben bizim için önemli olan şey oyun yayınları yapmayı sevdiğimiz için yatay bir düzende nasıl yayın yapabiliriz? Öncelikle buna bakacağız. Boş bir ekran karşımıza geldi. Burada sol tarafta kaynaklar bölümünün yanındaki artıya tıklayarak burada kaynaklara neler ekleyebileceğinizi aynı O B S mantığındaki gibi görebiliyoruz. Oyun yakalama kamera, telefon kamerası, pencere yakalama, görsel metin, bağlantı, video, Android yansıtma, iOS yansıtma, Capture Card, uyarı, hedef, sohbet kutusu, izleyici sıralaması ve geri sayım olmak üzere burada gördüğünüz gibi bölümler yer alıyor. Şimdi biz mesela oyun yayını yapacağız. Bunun için ne yapıyorum? Öncelikle bir kamera eklemem gerekiyor. Kameraya tıklıyorum, ekle diyorum ve daha sonrasında şu benim arkamda kokpitime bağlı olan kamerayı şimdilik ekleyelim. Gördüğünüz gibi kaynak ekle dediğimde tıpkı O B S'teki gibi burayı organize, koordine edebiliyoruz. Mesela ben sol alta kendimi koyacağım. Daha sonrasında geldim artıya, dedim ki pencere yakalama. Burada şöyle bir şey var. Ekran yakalama henüz aktif değil. Ekran yakalamanın aktif olması için yirmi beş dakikalık üç adet yayın yapmanız gerekiyor ki ekran yakalamayı ekleyebilelim. Bunun en büyük sebeplerinden biri benim tahminimce güvenlik önlemi oluyor. Çünkü direkt açan kişi ekran yakalama dediğinde burada uygunsuz şeyler gösterebilir, farklı web sitelerine girebilir vesaire gibi durumlar oluyor. Yani üç adet yirmi beş dakikalık yayın yaptırarak aslında bize biraz kuralları anlatmaya çalışıyor. Ondan sonrasında ekran yakalayabilirsin, problem yok kardeş diyor. Bu zamana kadar buradan pencere yakalama deyip arka planda çalışan oyununuzu veya işte ne bileyim Chrome'unuzu buradan ekleyebilirsiniz. Henüz bende bir oyun açık olmadığı için burada oyunu göremiyoruz. Fakat siz buradan direkt oyununuzu seçebiliyorsunuz pencere yakalamadan ve bu şekilde buraya oyununuzu ekleyebiliyorsunuz. Eklediğimizi varsayalım ve devam edelim. Daha sonrasında widget bölümünde gördüğünüz gibi uyarı bölümü var. Uyarıda gelen bildirimler, işte hediyeler, takipler, aboneler vesaire gibi. Bunu ekle diyorum. Burada gördüğünüz gibi hali hazırda olan bir bildirim geliyor. Takipçiler, hediyeler diye, hayran abonelikleri diye burada istediğinizi seçebiliyorsunuz veya bunları istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Mesela görünüm bölümüne geldiğinizde metnin üzerinde mi resim olsun, metnin yanında mı olsun bunu ayarlayabiliyorsunuz. Veya buradan özel kendi gifinizi veya kendi görselinizi ekleyip de bildirim olarak çıkmasını sağlayabiliyorsunuz. Şu anda ben bu şekilde standart bir bildirim gelmesini istiyorum ve kaynak ekle diyorum. Kaynak ekle dediğimde gördüğünüz gibi bu şekilde ekranımıza geliyor. Soldan şöyle tutup çekerek büyütüp küçültebiliyorsunuz. Bunu ben sağ üstte yerleştiriyorum. Daha sonrasında artıya geldim. Sohbet kutusu dedim. Sohbet kutusu da önemli. İnsanlar yazdıktan sonra ne yazdığını görmek istiyor. Ve burada mesajlar sekmesinde yorumları, hediyeleri, beğenileri, yeni takipçileri, yeni izleyicileri ve süper hayran aboneliklerini chat'e atmasını tikleyebiliyorsunuz mesaj olarak. Mesela bu yeni izleyiciler bölümünde chatinize kim girdiyse o işte şu chatinize girdi diye bildirim olarak geliyor. O da benim bir tık hoşuma gitti açıkçası. Bunu da ekle dedim ve gördüğünüz gibi buraya geldi.
Bunu da şöyle sağ alt köşeye yerleştiriyorum. Bunu daha fazla küçültemiyorum ama istediğim kadar büyütebiliyorum. Bu biraz bana büyük geldi açıkçası gözüme. Biraz daha küçülmesini isterdim. Sonra artıya geldim. Mesela izleyici sıralaması var. Bunda da mesela eklediğinizde chatinizde en çok aktif olan kişilere bir sıralama yapıyor. Yani atıyorum birinci HangiOnur diye şurada yazacak. Böyle bir ekleme de yapabilirsiniz. Sonra tekrar artıya geldim. Buradan hedef ekledim. Hedef tarafında da şimdi zaten göreceğiz. Takipçi hedefi koyabiliyoruz. Süper hayranlar hedefi koyabiliyoruz ve hediye hedefi koyabiliyoruz. Böyle de bir seçenek yapılmış. Bunu da mesela şöyle takipçi diyelim, bin beş yüz diyelim, kaynak ekle diyelim. Ve gördüğünüz gibi takipçi hedefi bin, iki, bin beş yüz hedefimiz var. bin iki yüz tamamlanmış olarak şöyle görebiliyoruz. Bunu da ekranın ortasına yerleştirdiğimizde gördüğünüz gibi hedefimiz de burada duruyor. Tekrar artıya tıkladım ve aşağıya geldim. Burada bir de geri sayım sayacı bulunuyor. Burada da şunu yapabiliyoruz. Mesela uzatılabilir bir süre. Mesela izleyiciler hediye attıkça bu süreyi uzatabiliyoruz. Yani biz Kick'te veya, e, Twitch'te subaton yapıyoruz bildiğiniz gibi. Bu subatonu buradan direkt ekleyebiliyoruz. Mesela bir jeton altmış saniye. Yani her bir jeton için yayın süresinin altmış saniye uzatılabileceğini burada belirtiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bunu da şöyle küçültüp şuraya yerleştiriyoruz. Arka planında oyunumuzu eklemiştik zaten. Şu an gözükmüyor, çaktırmayın. Ee, yayına hazır bir haldeyiz. Şimdi ne yapıyoruz? Ben şimdi çıkış yaptım tekrar sizin için. Başta göstermeyi unutmuşum. Başlamak için giriş yapın diyor. Burada şunu yapabilirsiniz. Direkt telefonunuzdan TikTok'ta ayarlar bölümünde bulunan Q R kodunuz bölümüne tıklıyorsunuz. Ve daha sonrasında sağ üst köşede şöyle bir, e, ibare var. Buna tıkladığınızda kamera açılıyor ve TikTok Live Studio'daki Q R kodu okutuyorsunuz. Ve sonrasında buradan giriş yapa onay veriyorsunuz. Giriş yapmış olacaksınız kendi TikTok hesabınızla. Daha sonrasında şöyle yapıyoruz. Yayına girmeden önce üst tarafta bulunan canlı yayın bilgileri bölümünden direkt olarak yayınlarınızın başlığını şöyle oyunlara tıkladığınızda oynayacağınız oyunları buradan seçerek kategorinizi girebiliyorsunuz. Burada başlığınızı girebiliyorsunuz ve isterseniz burada yayında otomatik bir şekilde kapak resmi alabiliyor. Kim olduğunuzu hakkında kısmı doldurabiliyorsunuz. Biraz daha aşağı indiğinizde gördüğünüz gibi video ayarları bölümü bulunuyor. Buradan düzenleye tıkladığınızda size yayınınızı kaç F P S'te neydi neydi vıt vıt bütün ayarları yapabileceğiniz bölüm çıkıyor.
Video kalitesini ben bin seksene altmış F P S maksimum veriyor. O yüzden bin seksene altmış F P S olarak seçiyoruz. Çözünürlüğü de aynı şekilde bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olarak seçiyoruz. F P S'imiz altmış. Video bit hızını da burada elle tek tek giremiyoruz. Burada iki yüz iki yüz arttıra arttıra vermişler. Burada da zaten daha öncesinde de videolarımızda yaptığımız gibi kendi internet hızınızı test edip gelen upload sonucunda yüzde yirmi boşluk bırakarak buradan bitrate çıkabilirsiniz. İdealimiz neydi? bin dokuz yüz yirmiye bin seksen altmış F P S için bizim ideal bitrate'imiz altı bin beş yüz yedi bin bitrate arası. Eğer upload'unuz on megabit ise altı bin beş yüz yedi bin bitrate verebilirsiniz. Ama örnek veriyorum, upload'unuz sekiz megabit. Ne yapıyorsunuz bu sefer? beş bin bitrate'de yayını çıkıyorsunuz. Şimdi benim internetim uygun olduğu için ben beş bin, altı bin, yedi bin bandında çıkabiliyorum. Burada ses bit hızınızı da önerilen yüz yirmi sekiz demiş. O yüzden önerilen olanı seçmenizi tavsiye ederim. Kodlayıcı da işlemciden mi yoksa ekran kartınızdan mı yayını çıkacaksınız? Bunu seçiyorsunuz. Tabii ki biz Nvidia bir ekran kartı kullandığımız için Nvidia H iki yüz altmış dördü kullanıyoruz. Ve daha sonrasında eğer siz de Nvidia ekran kartı yoksa diğer kodekleri deneyerek kullanabilirsiniz. Akış gecikmesi bölümü bulunuyor. Burada mesela yayınınıza delay veriyorsunuz. Yani diyorsunuz ki on saniye gecikmeli olsun yayın ki chat'i kontrol edip banlanması gereken veya uygunsuz bir yazı yazan varsa onları moderatör ekibinin hızlı bir şekilde silebilmesi için bir on saniyelik delay verebiliyorsunuz. Ama benim önerdiğim bir şey yok çünkü izleyici chat'e yazdığında direkt olarak cevap vermek benim daha çok dikkatimi ve yayın keyfimi arttırıyor. Daha sonrasında kodek uyumluluk modu var. Kodekler bazen bazı programlara, uygulamalara göre uygun olmayabiliyor. Bu nedenle eğer siz yayında herhangi bir hata alırsanız, mesela ekran yeşile dönerse mo- bu modu açmayı deneyin. Demek ki bir problem <laughs> olabiliyor ki bunu koymuşlar. Ekranınız yeşile dönerse kodek uyumluluk modunu aktif etmeyi unutmayın. Daha sonrasında geldik sahne geçişi bölümüne. Sahne geçişi bölümünde sahnelere birden fazla sahne ekleyip, mesela bu ne olabilir? Ben bunu şimdilik kapatıyorum. Atıyorum buraya bir sahne daha ekledik biz. Dedik ki boş bir sahne versin bize. Buraya da ben kameramı ekleyeceğim. Bu kameramı da sağ tıklayacağım. Tam ekran ekrana sığdır diyeceğim. Yani full çözünürlükte tamamen ekranı kaplayacak şekilde almasını isteyeceğim. Ve daha sonrasında sağ tıklayıp şöyle yapacağım. Çevir, yatay olarak çevir diyeceğim. Heh, normalde benim yönüm bu. Bu şekilde ayarladım. Gördüğünüz gibi e, yatay bir düzen yaptım ve sonra geldim. İşte yine demin yaptığımız gibi uyarılarımı ekledim. Sonra geldim sohbet kutusunu ekledim. Sonra geldim ne yaptım? İşte e, bir de hedefimizi ekledim. Hedefimi de aldım şöyle koydum. Ne oldu? Benim bir yatay Çok güzel şu geçiş ya. Bir yatay oyun ekranım var. Bir de yatay sohbet ekranım var. Yani benim kameramın büyük olduğu bir ekran var. Yayın sırasında ne yapabiliyorum? Bu ikisi arasında geçiş yapabiliyorum. Onun için de ne yapıyoruz? Geldik buraya, deminki yere düzenle dedik canlı yayını. Sahne geçişi bölümü bulunuyor. Burada da isterseniz işte yumruk tokuşturma, şöyle üzerine gelince gösteriyor. Neon, neşe patlaması, grafiti, glitch çıkartmalar. Bak bu, bu da güzelmiş mesela. Mesela bunu seçtim. Sonra kaydet bölümüne geldim ve aynı zamanda yayın yaparken yayını da kaydedebiliyorsunuz. Onu da burada zaten halledebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. İşte nereye kaydedeceğinizi seçiyorsunuz. Hangi formatta kaydedileceğini seçiyorsunuz. Yalnızca de, yatayı, yalnızca dikeyi ya da her ikisini birden kaydet diyebiliyorsunuz ki daha sonrasında içerisinden kesitler alıp farklı platformlarda o videolarınızı paylaşabilmek için. Daha sonrasında kısa yol tuşları bölümümüz var. Burada işte sohbetler, sahneler arasında geçmek gibi vesaire şeylerde geçiş yapabiliyorsunuz. Onların bulunduğu yer bulunuyor. Gelişmiş ses ayarlarına geldik. Burada hoparlörünüzü seçiyorsunuz ki yayına gidecek olan sesi görün ve aynı zamanda arka plan müziği bölümü de bulunuyor. Ben bunu kapalı tutuyorum çünkü arka planda bir müzik çalsın istemiyorum. Sisteme geldiğimizde de Live Studio'ya ekran yakalamadan gizle diye bir seçenek bulunuyor. Bununla bizim bir işimiz yok. Yani ne oldu? Buradaki olayımızı bitirdik. Sonrasında geldim, kaydet dedim ve şu anda yanı yayına hazır ve nazır bir şekilde duruyoruz. Sonra ne yapıyoruz abi? Aşağıda canlı yayın yap butonuna tıkladığımızda direkt olarak kendi TikTok hesabımızdan canlı yayın yapmaya başlıyoruz. Tabi burada aşağıda gördüğünüz gibi birden fazla seçenekler var. Burada efektler, makyaj ve daha fazlası diye bir bölüm var. Burada yüzünüze efekt, ambiyans, filtreler vesaire bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Ama tabii biz böyle bir şey eklememize gerek yok. Çünkü ne yaparsak yapalım mal bu. O yüzden <laughs> çok da kurcalamaya gerek yok. Burada bir ses efektleri bölümü var. Burada zaten C T R L nümerik üç, numerik altı, dokuz diye buraya eklenmiş ve aynı zamanda isterseniz siz deminki bölümden kısa yol tuşlarından istediğinizi ekleyebiliyorsunuz. Bir yayın yana geldiğimizde ne oluyor? Dinamik efektler geliyor. Burada da gördüğünüz gibi bu şekilde ekrana verebileceğiniz efektler bulunuyor. Bunları da dediğim gibi istediğiniz gibi ekleyebiliyorsunuz. Mobil ön izleme bölümüne tıkladığınızda burada direkt yayındayken ekranınızın nasıl gözükeceğini, yataydayken nasıl gözükeceğini görebiliyorsunuz. Bu da işte sizler için işte şunu doğru yere konumlandırmış mıyım, şu şurada güzel duruyor muyu Teyit etmeniz için gerekli olan bir yer. Bu da gerçekten çok sağlıklı ve güzel olmuş. Bir yana geldim, kaydetme yeri var. Bir yana geldim, öne çıkar bölümü var. Öne çıkar bölümü şu anda yayında olmadığımız için gösteremiyorum ama belirli bir ücret ödeyerek yayınlarınızı ön plana çıkartabiliyorsunuz. Böyle de bir e, strateji yapmışlar. Yani yayın sırasında yayınınızı reklam çıkabiliyorsunuz gibi bölümler bulunuyor. Sonra burada ses karıştırıcısı bölümümüz var. Burada eğer arka planımız çok yüksekse burada ses efektleri bölümünden işte medyayı kısıp açabiliyoruz. Ya da burada bakın mikrofon bölümüne ekle dediğimizde burada gürültü bastırmayı açıp arka plandaki sesleri azaltabiliyoruz. Gördüğünüz gibi yayın ayarlarımızın hepsine tek tek bakmış olduk. Ve şimdi şurada sol alt tarafta bakın etkileşim, canlı yayın hedefi, anket ve hediye falan gibi bölümler var. Burada ne yapıyoruz? Mesela ortak yayıncı bölümüne tıkladığımızda herhangi bir arkadaşımızla beraber buradan davet ederek ortak yayın yapabiliyoruz. Çoklu konuk bölümüne gelerek birden fazla kişiyle, yani totalde sekiz konuğu ağırlamamıza yardımcı oluyor. Öyle bir bölümümüz var. Bu da gerçekten faydalı. Birlikte oyna bölümünde beraber oyun oynayabileceğiniz bir durum söz konusu oluyor ve burada izleyicilerinizle birlikte oyun oynayabiliyorsunuz. Canlı yayın hedefi bölümüne zaten e, bakmıştık. Burada canlı yayın hedefi belirle dediğimizde burada istediğiniz bir hedefi belirleyerek chatte çıkmasını sağlayabiliyorsunuz. Ye burada yine anket bölümü var. Hızlı anket, hediyeyle oy özel. Hediyeyle oy, millet hani insanlar size hediye göndererek oy verebildikleri bir bölüm oluyor. Burada rehberimiz var. Hediye galerimiz var. Hediye galerisine girdiğimizde işte kaç tane hangisinden aldık vesaire falan filan onları görebiliyoruz. Daha sonrasında süper hayran bölümü var. Bu da bir abonelik olarak görebilirsiniz. İzleyiciler sizi desteklemek için ücretli olarak sizlere abone olabiliyorlar falan falan. Yani canlı yayın etiketleri bölümüne de bakalım son kez. Burada da işte bir etkinlik oluşturuyorsunuz. Yani ne oluyor burada? Ben saat şu saatte şu konuyla alakalı canlı yayın yapacağım diye bir bildirim gönderebiliyorsunuz takipçilerinize. Daha sonrasında şöyle biraz panelden bahsetmek istiyorum. Ben üzerine biraz kapamışım. Sağ üst tarafta gördüğünüz gibi bir bölüm var. Yayın metrikleri diye. Burada yayında ne kadar elmas aldığınız, bu yayında ya yaptığınız yayında tahmini kaç dolar kazandığınız, anlık olarak kaç izleyici olduğu, bu yayında kaç takipçi geldiğini, bu yayında kaç beğeni aldığınızı ve bu yayında kaç hediye aldığınızı burada gösteren bir bölüm bulunuyor. Şu elmas muhabbeti çok ilginç çünkü anladığım kadarıyla Ee, siz yayın yaptıkça TikTok size elmas veriyor ve bunun sonucunda siz canlı yayın yaptığınız için e, elmas ile TikTok üzerinden para kazanabiliyorsunuz. Bunun da detaylı videosunu biraz daha olayları çözünce sizlere aktaracağım. Şu an sadece yayın nasıl yapılırdan gidiyoruz. Yani genel olarak baktığımızda TikTok Live Studio'da yayın yapmak aslında çok basit. Tık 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 başka bir ara yazılıma veya ara bir şeye gerek kalmadan direkt olarak yayınlarımızı açabiliyoruz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer TikTok Live Studio ile ilgili kafanıza takılan bir soru varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve aynı zamanda hani TikTok hesabımı da koyuyorum aşağı, isterseniz takip edin. Belki arada orada da yayın açarız. Yani öyle bir, bir şeyler oluyor işte yani TikTok'ta da. Kendinize çok iyi bakın. Sizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.